Bak seni yazdım oysa hep seni, yazmadın ki sen beni, çektin oysa restini. Kasvet oldu geçmişim, seven sevilmez mi ki? Tek bir cümle, tek bir özne, çavre şamın hezdikim. Şevin tarih dilim sarı ağır ketti dilemin. Esir ketti çavemin, tarih bu yer hocamın. Ez bekersim evin namın, ez diçim sorgulamın.
Her günümde bir sızı, özledim seni vefasızın kızı. Sol yanımda bir sancı, yaralı kalbimin dermanı. Her günümde bir sızı, özledim seni vefasızın kızı. Sol yanımda bir sancı, yaralı kalbimin dermanı. Her günümde bir sızı, özledim seni vefasızın kızı. Sol yanımda bir sancı. Bir sızı, özledim seni vefasızın kızı. Sol yanımda bir sancı, yaralı kalbimin dermanı. Her günümde bir sızı, özledim seni vefasızın kızı. Sol yanımda bir sancı, yaralı kalbimin dermanı.
Melekler de ağlardı nedensizce halime. Hançeri de sapladım sebepsizce boş yere. Düştüm oysa bilmeden ulaşılmaz ellere. Sonumu bilemedim ki ben, benden sabır bekleme. Rüyalarda buluşuverdik kalbim sende gönlüme. Giden gitti bitti işte, sen de sevgi dilenme. Dileni verdi sevgimiz ve gönülde sen harabe. Avareydi benliğim ve nasıl kandım öylece. Benim için yoksulluk mutluluktan ibaret. Tuhaf belki sözlerim, doğrularla isyan et. Üç gün ilgisiz kalınca kanını zaten evet. Tanrım sen beni değil ki.